Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimizin adı Aşk Merdiveni. Gayet güzel, yapım aşamaları da oldukça kolay olan bir model. Arkadaşlar, örneğimin yapımında şöyle her zaman kullandığım yeşil ipimi kullanıyorum. Altın başak ip arkadaşlar, iplerim altın başak. Yeşilim var şöyle. Daha sonra şöyle bir pembe rengim var. Ve de vişne rengini kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle iplerimi gösteriyorum. Şimdi isterseniz arkadaşlar zürafa çekmeden örneğimize başlayabilirsiniz. Zaten e, dağlardan oluştuğu için ister istemez e, yapacaksınız. Ben ama örnek bezime çıkardığım için e, ilk önce zürafasını çektim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> örneğimizin ara modeli şöyle dağlardan oluşuyor. Bakın şimdi ara modeline geçelim. Hanımlar, hatırlatmamızı da yapalım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. on dört tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Örneğimin arasına, ara modellerimin arasına çiçeğimi yapmak için on dört tane zürafa yaptım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. on dört tane zürafamdan sonra şöyle geriye geliyorum. üç tane zürafayı geriye şöyle alıyorum. İpimi alıyorum. Buraya bir daha oluşturacağım. Hemen önündeki zürafaya bir tane zürafa yaptım. Daha sonra diğer zürafaya geçiyorum ve azaltarak daha oluşturuyorum. Tekrar geriye geldim. Şimdi bir tane kaldı. Ben e, modellerimin arasına ikişer, üçer tane koydum arkadaşlar dağlarımı. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. En tepe noktasına geldim. Şimdi hemen önündeki zürafaya geçiş yapıyorum ve ipimi aşağıya alıyorum arkadaşlar. Şöyle kavisli bırakıyorum. Şimdi tekrardan üç tane zürafa yapıp aynı örneğimi devam edeceğim. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar ara modelini yapabilirsiniz. Geriye geliyorum ve dağım, dağımın yapım aşamalarını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben hemen örneğimin diğer aşamasına geçmek için ipimi değiştireyim ve devam edelim.
Hanımlar ipimi taktım. Şimdi baştan itibaren sayıyorum. Bakın ara modelimizi oluşturduk. Arada zürafalarımız vardı. bir, iki, üç, dört, beşinciye ipimi bağlayacağım arkadaşlar. Ve buraya bir yuva oluşturacağım çiçeğimi yapmak için. Bir tane atlayacağım arkadaşlar. Bir zürafa atlıyorum. Diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Bu, ipimi burada yürüteceğim azıcık. Şöyle geriye geliyorum. Hemen bunu buradan kesiyorum. Şimdi buraya bir pırpır yapıyorum. Yukarıya çıktım. üç düğümden oluşan bir yaprak yapacağım arkadaşlar. Tekrardan aşağıya iniyorum. İkinci düğümümü oluşturdum. Aşağıya indim. Yukarıya tekrardan üçüncü düğümümü de oluşturdum arkadaşlar. Şimdi hafiften şöyle yana doğru alayım. Aşağıya iniyorum tekrardan ve yaprağımı bitiriyorum. Yaprağımı yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şu boyda olması yeterli arkadaşlar. Bir, aynı boyda üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. Bakın şöyle. Şimdi ipimi en başa alıyorum arkadaşlar. Çünkü yapraklarımın aynı yönde olmasını istiyorum. Şöyle en başa aldım ipimi. Çeviriyorum. Bu defa bu taraftan yapacağım arkadaşlar yaprağımı. Bir tane pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Yine üç düğümden oluşan yaprağımı bu tarafa yapıyorum. İkinci düğümümü oluşturdum. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Son düğümümü attım. Ve tam şuraya iniyorum. Burada ipimizi keseceğiz artık arkadaşlar.
Biraz daha küçültelim. Yaprağımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ipimi değiştireyim ve çiçeğimizin yapımına devam edelim. Bakın şimdi şu durumdayız. Hanımlar, ipimi değiştirdim. Şimdi aşk merdivenimizin yapımına başlıyoruz. Ortadaki pırpırıma ipimi bağlıyorum. Şimdi ipim bu tarafa döndü. Bakın birazcık ipimi yürüteceğim. Şimdi buraya bir pırpır yapıyorum. Ve bunun yarısı kadar bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi hemen yürüttüğüm ipi kalabalık etmesin diye bana kesiyorum. Dibinden kesebilirim. Bu pırpırımın üzerine ipimi alıyorum. Ve tekrardan bir pırpır yapıyorum. Şöyle tutuyorum. Aynı boyda. Ve yine küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın üzerine ipimi aldım. Aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi yine küçük bir pırpır yapıyorum. Bakın örneğimize. Tekrar pırpırımın üzerine geçiyorum. Arkadaşlar şimdi aynı yere üç tane pırpır yapıyorum. Tepe noktasına geldik. bir, iki, aynı yere bir tane daha pırpırımı yaptım. üç tane pırpırımı yaptım. Bakın örneğim şöyle. Şimdi arkadaşlar şuradaki yuvaya iniyorum ve bir pırpır oluşturuyorum. Şimdi aşağı ineceğim artık. Aynı yandakiler gibi birer pırpır yapacağım. Şimdi bu alttaki yuvaya iniyorum.
En sonda yeşil olan yere iniyorum arkadaşlar. Şöyle biraz sabitlesin. Çift tel doluyorum. Örneğimi burada bitiriyorum. Aşk merdivenimin bir yaprağını arkadaşlar uygulamış oldum böylelikle. Hemen ipimi keseyim. Hanımlar ben şimdi diğer yaprakları da yapayım. Şunları da farklı renkten yapayım. Fiyat bilgisi ve örneğimin son haliyle sizlere göstereyim. Hanımlar örneğimizi tamamladık. Bakın örneğimizin son hali böyle oluyor. Gayet güzel, her yazmaya yakışacak bir model. Şöyle arkadan da göstereyim size. Arkadaşlar fiyat bilgisine gelince bu haliyle sanırım seksen beş doksan T L'den yapabilirsiniz. Çünkü biraz sıkı oldu. Ama siz tabii ki isterseniz bu ara modellerini biraz daha arttırarak fiyatınızı daha da düşürebilirsiniz. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın bana destek olmak için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.